Selam arkadaşlar. Bugünkü videom Arnavutluğun Korça şehrini çekeceğim size. Umarım beğenirsiniz. Arnavutluk hakkında zaten bilgi edinmiştim daha önceden. Yani okulda olsun, yani belgesellerden gelince izliyordum. Şimdi eşim Arnavut olduğu için onunla da zaten hep konuşuyorduk. Ülke başıboş. Şu anda başıboş. İşte o dediğim gibi Osmanlı gittikten sonra ülke gerçekten başıboş kalıyor. Önce İtalya, sonra Almanya işgaline maruz kalıyorlar. Ondan sonra da Enver Hoca. Enver Hoca'nın ülkeye yaptığı zararları anlatıyorlar. Bir, zaten camileri, kiliseleri, her şeyi kapatıyor. Hocaları filan idam ediyor ve ülkeyi içe doğru kapatıyor. Yani komünizmle yönetiyor ve zaten dünyanın ilk ateist ülkesi olarak da tarihe geçen bir ülke Arnavutluk. Burada hemen evin yanında cami var. Geçen öğlen namazına oraya gittim. Orada bir dayı vardı camiyi bakan, imamlık yapan. Orada çocuklar vardı, Kur'an öğreniyordu. Geçmiş nesiller hepsi işte ateizm ve komünizmin altında yaşadıkları için İslam hakkında ya da Müslümanlık hakkında, Hristiyanlık hakkında bir şey bilmiyorlardı. Ama yeni jenerasyon hepsi yani dinini öğrenmeye çalışıyormuş Arnavutluk'ta ve her köyde şu an çok şehir gezdim, cami gördüm. Ve bu camiler 1991 yılında Enver Hoca'nın getirdiği ateist ya da komünizm ne derseniz o bittikten sonra ülke yeniden inşa oluyor. Ve her köyde ben cami gördüm. Hatta her şehirde, meydanlarda, Tiran'ın olsun, zaten Tiran başkenti. Bu videomda Korçe, yani Korçe'yi de Osmanlı Müslüman ediyor. Onu göstereceğim size.
Korça.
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 Arkadaşlar işte bu Korça'dayım. Başka bir şehir. Bu şehir gerçekten eski yerleşim şeyi çok güzel. Bu İtalyanlardan, Fransızlardan biraz mimari kalmış. Yani güzel bir şehir. Alt tarafında çarşısı vardı. Güzel bir caddeydi. Temiz. İnsanlar arabaya yol vermiyor arkadaşlar burada. Yani çarpabilirsin. Onlar da sana çarpabilir. Oradan da araba geliyor, buradan da geliyor. Kaldırımı kullanma gibi bir lüksleri yok. Çek çek. Hepsi yol <laughs> ortasında. Gülme, gerçeği söylüyorum.
Şehri tepeden çekiyoruz. Burada kiliseler var. Müslümanlar da var. Bu teyze Müslümana benziyor. Evet, güzel Müslümana da benziyor. Kapalı insan çok az burada. Genel olarak Müslüman olduklarını biliyorlar ama Müslümanlıkla ilgili fazla bilgileri yok. O Enver Hoca zamanında komünizme geçiş yapıyorlar. İşte dünyanın ilk ateist ülkesi olarak zaten tarihi kitaplarına da girmiş. Bu şehri çok beğendim. Yani bu tarafını, bu eski Korşa'ymış. Eski Korşa'nın center yani dedikleri çarşısı. Yani güzel, güzel yer. Güzel kahve ve pastane yerleri var. Pizza yerleri var. Mesela şurası çok güzeldi. Kaçırdım orayı. Tekrar güzel bir çekeceğim orayı. Bu da başka bir bu gördüğünüz şeyler hepsi Enver Hoca zamanında kalan askerlerin ya da halkın saklanması için yapmış. Ülke herhangi bir işgale karşı kalırsa. Her yerde var. Onu daha çok çekeceğim size. O zaman da anlatacağım. Korçe yeşil bir yer. Çok nüfusu yok. Çünkü burada tabelalarda yazmıyor şehirlerin nüfusu. Öğrendikçe size söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir park yapmışlar. Yürüyüş yerleri, bisiklet yerleri, insanlar sakin. Bir dakika. Burası işte çarşının girişi buradan başlıyor. Çok sakin, çok sessiz, yani çok temiz. Yani böyle turistler bayağı vardı. Kimse kimseyi rahatsız etmedi. Beni rahatsız edip yani bunu alma al diye sıkıştıran hiç kimse olmadı. Şöyle. Yani sakinler, müzikleri abartılı değil, çok kısık sesle müzik açmışlar kendilerine. Kendileri duyacak kadar. Kimseyi rahatsız edecek gibi değil. Şöyle gördüğünüz gibi Arnavutluk bayrağı böyle. Temiz yer, güzel yer. Bozmamışlar. Rahat. Ben de sevdim yani böyle olmalarını. Görüyor musunuz? Öyle eşya satıyor. Yok, ben burada video çekiyorum. Daha kimse gelip bana şunu satmaya çalışmadı.
Bu Korça'nın çarşısına geldim. Burayı da bana söyledi benim kayınpederim. Burayı da Türkiye, yani Osmanlı yapmış. Şöyle bakar mısınız? Tabi sonra İtalya işgaline uğruyor Arnavutluk. O ara biraz daha elden geçiriliyor. Osmanlı ve İtalyan mimarisi çok güzel. Yani bozulmamış. Böyle insanlar bugün pazartesi olduğuna göre yine millet geliyor. Sakin. Müzik sesi çok rahatsız edici değil. Bunu çok sevdim. Yani şöyle biraz daha göstereyim size. Şöyle bozulmamış, çok güzel. Yani sakin, araba trafiğine kapalı. Çok temiz. Yani yerlerde çok falan fazla bir şey görmedim. Böyle yani temiz, güzel yapmışlar. Böyle insanlar geziyor kendine güzel, yani sakin, rahatsız edici bir şey yok. Gördüğünüz gibi şu tarafı çek. Yani burası da restoranmış. Pub bar, yani bar gibi bir şeymiş. Arnavutluk'tayım. Şöyle bir tuvalet yapmışlar. Buradaki her şey historik, yani tarihi şeymiş. Burada televizyon var. Masaları görüyor musunuz? Sandalyeler. Çok güzel bir yer. Bu Enver Hoca zamanında yapılmış. Korça Pazar diyorlar buraya. Her yer böyle kahve satan yerler. Telefonu görüyorsunuz. Televizyon. Ama tuvalet çok değişik olmuş.
Burada eski zamanın ötüleri de bulunuyor. Eski fotoğraflar buranın, bulunduğum şehire ait. Zaten kafenin adı da Müzyen Kafe. Şöyle bir yer. Çok sakin bir yer. Hafta içi işte pazartesi. Millet böyle kahve içmeye geliyorlar. Müzik açık her yerin ama çok rahatsız edici değil. Bu güzel. Porsche Pazar diye geçiyor. Orada yazıyor. Şöyle yani çok güzel bir yer. Sakin. Bir dakika. Şöyle burayı da çekeyim. Buralar kapalı gibi ya, bilmiyorum ama çok güzel, temiz, bozmamışlar. Bu çok önemli. Zaten burayı diye, yani Osmanlı olduğunu kesin anlarsın yani. Ama biraz İtalyan işgalinde de bulunmuş ülke. İtalyan tarafından da biraz burası elden geçirmiş. Şöyle gördüğünüz gibi sanki bizim Türkiye'deki el yapımı ürünlere benziyor. Şöyle burası Korçe Çarşı, Pazar diye geçiyor. You call the Pazar ya? Korçe Pazar.
Korçe Pazar.
Ya, Korçe Pazar. İç tarafı filan her şey. Şurayı zaten bak arkadaşlar, ben Osmanlı olduğunu ilk gördüğümde de anlamıştım. Sonra biraz dekorasyon yapmışlar. Böyle elden geçirmişler. Çok sakin, sessiz, temiz. Böyle müzik açmamışlar çok. Milleti rahatsız edecek hiçbir şey yok. Şurada bir dükkanın önünde kuşlar var. Değişik geldi bana, çekeyim dedim. Burada bir tane daha var. Bunu biliyorum daha önce de. Gerçekten yani çok güzel yer. Şöyle kuşlar koymuşlar bütün hemen hemen restoranların önüne.
Temiz yer. Araç trafiğine kapalı. Şurada biri bir şeyler yapıyor. Bir bakayım. Ses geliyor. Güzel yani, çok tarihi. Habur yazıyor. Habur ne demek bilmiyorum. Burası. Hello. Burada arkadaş böyle güzel şeyler yapıyor. El yapımı. Çok güzel bir yer. Yani böyle görünce ya ülke gerçekten çok güzel bir ülke ama sahipsiz bir ülke. Bunu hep söylüyorum. Yani başları yok. Yoksa çok mükemmel bir ülke. Yani doğasıyla işte yani bulunduğu yer çok dağlık ama şehir olarak Tiran'da olsun, burası da olsun, diğer yerde olsun ova gibi bir yerde. Çok sahipsizler dediğim gibi. 1912 yılında Osmanlı'dan ayrıldıktan sonra ülke sırasıyla İtalyan işgaline uğruyor. İtalyan'dan sonra da Almanya işgaline uğruyor. Ondan sonra da zaten Enver Hoca geliyor. O da zaten ülkeyi tam kapatıyor dışa. Komünizmle yönetiliyor. Hatta onun döneminde zaten dünya tarihine geçiyor. Dünyada ilk kez bir ateist ülke oluyor. O da Arnavutluk. Tabii o öldükten sonra Enver Hoca 1985'te, 1991 yılında demokrasiye geçiyorlar. Ondan sonra da Enver Hoca zamanında işte kapatılan camiler, kiliseler filan hepsi açılıyor. Dediğim gibi yani sahipsiz bir ülkeler o kadar.
Yoksa bir baş olursa ülke çok güzel, çok zengin bir ülke. Zaten şu an ülkenin dörtte üçü tarımla geçiniyor. Tarım ve hayvancılık çok önde bu ülkede. Arkadaşlar, gerçekten Osmanlı'nın büyüklüğünü şu an anlamış durumdayım. Yani Osmanlı'yı sevmeyen arkadaşlar gerçekten yani yanlış yaptıklarını düşünüyorum. Buraya geldikten sonra insanlarla konuştum. Onları da videoya koymak istiyordum ama sonradan benim hanımın akrabaları olduğu için yani çocuklarıyla, torunlarıyla uğraşmak istemediği için koymasan daha iyi olur dedi. Onun için koymuyorum. Ama dediklerine göre Osmanlı dönemini gerçekten arıyorlar. Özellikle Osmanlı 1912 yılında ülkeyi terk ettikten sonra ülke başıboş kalıyor. Ve ondan sonra İtalya sömürgesi oluyor ülke. İtalyanlardan sonra da Almanya'nın saldırısına uğruyor. Burada hemen kaldığım ev, yani kaynanamın evinin yanında mezarlık var. Orada zaten Arnavutluk için savaşan çok insanların böyle resimleri var mezar üstlerinde. Onu gösteriyor ve Osmanlı'dan sonra gerçekten ülke başıboş. Şimdi dediğim gibi bura Korçe Pazar diyorlar. Yani pazar bizim çarşı dediğimiz gibi. Yani Osmanlı döneminde yapılma ama sonra İtalyanlar zamanında elden geçirilmiş. Ama temiz korumuşlar, güzel yani. Böyle her yer kafe, bar, böyle restoranlar. Arkadaşlar, duyuyor musunuz? Müzik sesleri hiç rahatsız edici değil. Şöyle bu arkadaş restorantmış. Hello. Oh, bak gel çek diyor. Bak görüyor musunuz? Do you speak the English? No. Turkish? Tamam. Bak arkadaş beni dışarıda gördü. Gel çek diyor burayı. Bak yukarıyı da gösteriyor. Dediğim gibi çok tatlı insanlar gerçekten. Görüyor musunuz böyle eski ağaçlar beni getirdi yukarı tarafa. Yukarıyı da çek diyor. Görüyor musunuz? This building from Ottoman. Görüyor musunuz? Çok tatlı bir yer. Şöyle. Görüyor musunuz?
What's your name? What's your name? Anlamıyor İngilizce arkadaş. Thank you. Pride I wanna say the Albanian thank you, but unuttum ben de.
Faleminderit thuaj.
Faleminderit.
Eh.
Faleminderit sir. En sonunda hatırlattı bana. Çok güzel bir yer. Burada ama Arnavutluk'ta kahve kültürü çok yaygın. Yani bu İtalyanlara da yakın oldukları için her yerde kahve var, yani kahve yapılıyor. Şöyle arkadaşın yeri de çok tatlı, çok güzel bir yer. Yani görüyor musunuz eski şey? Ya oynamamışlar, yok çok masa alacağım, yok şey yapacağım gibi bir dertleri olmadığı için biraz tarihe önem vermişler.
No, no.
Ah, no, no, it's okay. <laughs> Yemek yiyormuş, domates kesmiş, çekme diyordu da yok dedi, çekmem. Böyle güzel yer. Görüyor musunuz? Çok tatlı bir yer yapmış. Şöyle restoranın adı Taverna Pizza Restaurant. Üstte Bistro.
Bistro.
Bistro. Ya bistro. Şöyle menüsü de böyle. Bu arkadaşın Faleminderit.
Faleminderit. Edhe të trashëgoj.
Canım, tell him thank you for he invite me take his restaurant inside.
Thot faleminderit që më lejove të marr video brenda.
Po, unë e pash që ishit jeni të rinj, tash ishtë taze. Edhe i thash vajtë.
Çok tatlı bir arkadaş. Yani burada şurada camiyi de görüyor musunuz? Osmanlı döneminde. Turistler de geçiyor. Herkes kendi dükkanının önünde sakin, sessiz, rahatsız edici hiçbir şey görmedim. Yani kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Şöyle güzel bir silah şeyi yapmışlar. Burada hukayı şey de satılıyor. Yani nargile. Böyle Arnavutluğa dair. Hello. Did you speak English? Little bit. Just I try to make the video for my YouTube channel and yeah.
Arkadaşlar, gerçekten Osmanlı'nın büyüklüğünü şu an anlamış durumdayım. Yani Osmanlı'yı sevmeyen arkadaşlar gerçekten yani yanlış yaptıklarını düşünüyorum. Buraya geldikten sonra insanlarla konuştum. Onları da videoya koymak istiyordum ama sonradan benim hanımın akrabaları olduğu için yani çocuklarıyla, torunlarıyla uğraşmak istemediği için koymasan daha iyi olur dedi. Onun için koymuyorum. Ama dediklerine göre Osmanlı dönemini gerçekten arıyorlar. Özellikle Osmanlı 1912 yılında ülkeyi terk ettikten sonra ülke başıboş kalıyor. Ve ondan sonra İtalya sömürgesi oluyor ülke. İtalyanlardan sonra da Almanya'nın saldırısına uğruyor. Burada hemen kaldığım ev, yani kaynanamın evinin yanında mezarlık var. Orada zaten Arnavutluk için savaşan çok insanların böyle resimleri var mezar üstlerinde. Onu gösteriyor. Ve Osmanlı'dan sonra gerçekten ülke başıboş. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha çok videom var Arnavutluk'la ilgili. Onları da tek tek yayınlayacağım. Herkese teşekkürler şimdiden.